Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Adopt Me'de böyle build yapmayı göstereceğim. Şimdi giriyoruz oyunumuza. Oyuna giriyoruz. Birazcık beklemek gerekebiliyor bazen Adopt Me'de serverları dolu oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi oyun açılır açılmaz size benim hem gizli bölgemi göstereceğim hem de böyle küçük küçük bir eviniz varsa, ilk başlama eviniz varsa zaten 100 TL'niz falan oluyor. Onunla da şeyi yapabilirsiniz. O build'i yapıp evinizi birazcık da olsa güzelleştirebilirsiniz. Böyle havuzlu evler içinde burayı da birkaç böyle 10 like'ta burayı gösterebilirim size isterseniz buranın yapımını. 10 like'ta burayı size gösterebilirim. Arkadaşlar şimdi çıkıyorum ben yukarı. Burada benim petlerim var. Bununla hemen fly'a basıp çıkabilirim. Üste çıkıyorum. Daha sonra diğerlerini de gösterebilirim. Böyle birkaç like'ta. Şimdi arkadaşlar burada böyle birkaç eşya şeyleri yapmıştım. Mesela bu kitap, bunu yapmak istiyorsanız buna 20 like, buna da ilk 30 like istiyorum. Bunu 30 like gelirse bunu göstereceğim size yapımını. Şimdi size bunun yapımını göstereceğim. Ben böyle bir koltuk koydum. Siz küçük koltuklar da koyabilirsiniz. Şimdi hemen yapımına geçelim. Önce buraya girip buradan buna basıp Stuff'a basıp buradan dördüncü eşyaya tıklayıp önce bundan 3 kat dizmeniz gerekiyor. Böyle doğru olacak şekilde. Bundan 3 kat dizmelisiniz, yoksa dizemezsiniz. Yoksa olmaz. Ondan sonra o 3 kat dizdikten sonra göstereceğim size nasıl yapıldığını. Ben rengarenk böyle renklendirebilirsiniz isterseniz. İsterseniz de renklendirmeyin. Size bağlı bir şey. Ben aralara kitap koydum. Siz koyamayabilirsiniz. Mesela siz başka şeyler koyabilirsiniz aralara. Böyle güzel eşyalar falan. Şimdi hemen yapmaya başlayalım. Birazcık zor bir iş çünkü aynısı olmayabiliyor. Eğer aynısı olmazsa, böyle mesela olmuyorsa şuradan çıkın, birazcık bekleyin. Ondan sonra tekrar edit'e basın. Çünkü bana olmuştu. Ben yaptığımda hiç olmamıştı böyle. Orayı ben boyamaya çalışırken şu kitaplığı bir yerlere tıklamıyordu. Sonra biraz bekleyip edit'e bastığımda oldu. Yani bazen biraz bekletiyor oyun sizi.
Koyulmuyor. Heh, üstüne koyayım en azından. 3 kat çıktıktan sonra devamını göstereceğim. Şimdi yapmaya çalışıyorum. Olmuyor. <laughs> Şunu yapmaya çalışıyorum da. Olmuyor bir türlü. Yana falan kayıyor. Birazcık bekleyebiliriz bence. O sırada da böyle televizyona bakabilirsiniz. Ben kitaplar koydum araya. Burada da çamaşır makinesi yapmıştım. Bu kalbi göstermeyeceğim çünkü yapabileceksiniz bunu. Bu kalbin yapılışını size göstermeyeceğim. Bu yapılabilir bir kalp. Çok kolay zaten. Sadece ağaçlarla yapılıyor. Bunu yapabilirsiniz. Bunu da böyle yaptım. İsterseniz yıldız koymayabilirsiniz. Ben parlaması için onu koydum. Şimdi bakalım düzelmiş mi? Olacak mı? Small alacağım birazdan. Belki onda olur diye. Benimkinde olmuştu. Şimdi bunu üste çıkarmaya çalışıyorum. Olmuyor. Yapmaya çalışıyorum böyle. Hadi hadi, olmuyor. Yani bunları 3 tane koyuyorsunuz. Ondan sonra ortadakileri satıp böyle ortada boşluk bırakıyorsunuz. Öyle yapıyorsunuz. Şu an yapmaya çalışıyorum. Bir de ben bunları satıp small'la deneyeyim. Yani small küçük de deneyeyim ki daha iyi olabilir belki. Şu an küçüğe aldım. Buradan tekrar bunu alıp bunu almalıyız. Çünkü bu lazım bize. Şöyle yapıyorum. Ben small'da mı yapmıştım, büyükte mi yapmıştım hatırlamıyorum ama herhalde small'da yapmıştım. Bakın şu an oluyor gibi. Ha, small'da yapmıştım ben, şimdi hatırladım. Ama bir saniye. Ha. Şöyle yapacağım. Heh, döndü. Small'da yavaş oluyor ya. Ha. Evet arkadaşlar, böyle olması gerek. Şimdi üçüncüyü yapacağım buradan. Paranızın fazla olması gerek, yoksa yetmeyebilir paranız. Yeni başlayanlar için bence güzel bir televizyon olacak. Benimkinden büyük olabilirse, büyükse büyük bir televizyon yapmış oluruz. Şimdi şunu da yapayım. Böyle mesela da havada asmalar var ya, onları ben size göstereceğim ama böyle 10 like'da falan göstereceğim onları. Çünkü onlar kolay ama bazen zor da olabiliyor. O yüzden size birkaç like sonra gösterebileceğim onları. Bazen olmuyor işte, şey oluyor. Doğru durmuyor. Olmuyor.
Böyle çok zor oluyor yani. Şimdi bunu koymaya çalışıyorum. Şuraya koyalım önce. Buraya koyduk. Tamam, oldu. Şimdi diğerini alalım. Böyle yapın. Ondan sonra arkadaşlar bunu böyle yaptıktan sonra bir kat daha yapacaksınız. Çünkü 3 kat olması gerek. Birazcık fazla paraya ihtiyacınız var ama yeni başlayınca 125 dolarınız olduğu için Ege açtıktan sonra buraya gelip bunu yapabilirsiniz. Ege'nizin hem görevleri gelmiş olur hem de güzel bir tasarımınız olmuş olur. Böyle hem Ege'nizin böyle güzel güzel görevleri gelirken hem üstünüzü de kıyafetlerinizi de değiştirebilirsiniz. Adopt Me'de güzel kıyafetler var. Böyle güzel güzel kıyafetler var. Onlardan yapabilirsiniz. Böyle güzel kıyafetleri giyinip yeni başlamış gibi durmazsınız en azından. Böyle yeni başlamış gibi durmazsınız. Bir gün boyunca belki isterseniz bayağı bir like gelirse bu videoya bir gün boyunca böyle ilk başlayan kişi olacağım. Hani ilk başlayan kişiler var ya, onlardan olacağım ben. Böyle bakalım ne olacak. İlk başlayan kişilerden biri olacağım. Şu an gece oldu, birazcık zor olur çünkü bunlar karanlıkta böyle şey oluyor ya, gri ya, o yüzden zor olabiliyor. Şöyle oldu. Bir de son olarak da bu kaldı. Hop, bakalım oldu mu? Olmadı. Şuraya da geçiriyoruz. Hop, tamam geçti gibi. Tamam oldu. Oldu şu an. Şimdi bir kat daha yapacağız hemen. Birazcık uzun sürebilir çünkü bu böyle biraz uzun sürüyor. Bunun yapımı birazcık çok uzun sürüyor çünkü yani tamam kısa bir şey görünüyor olabilir ama ben de böyle uğraşmıştım. Çok uzun sürüyor. O yüzden yani uzun sürdüğü için birazcık zor olabiliyor. Ben de bunun için çok uğraşmıştım. Bir bayağı saat almıştı. Ama yapabiliyorsunuz. Eğer vaktiniz bolsa yapabilirsiniz. Birazcık uzun sürüyor ama benim gibi böyle şey yapmazsanız, böyle benden daha iyi edit yapıyorsanız neden olmasın. Şimdi bunu da koyuyorum hemen alıp.
Benden daha iyi edit yapıyorsanız bu sizin için çok kolaydır. Ama yeni başlayanlar için birazcık zordur. Çünkü edit yapmayı bilmiyorlardır. Döndürmeyi falan bilmiyorlardır. Bu videoda görebilirler nasıl döndürülüyor falan. Böyle edit yapmayı bilmeyenler için edit yapmayı da gösteririm size. Böyle build'ler yapıyorum ben bazen. Bugün de o kalpten ağaç yaptım. Ağacı sevin. Güzel bir ağaç şekli yaptım. Burası benim küçük bir kamp alanım gibi bir yer. Güzel yaptığım bir yer. Ve eğer Frost'unuz varsa bana arkadaşlık isteği gönderin. Adımı gösteririm birazdan size. Bana arkadaşlık isteği gönderin. Çünkü hayalim Frost ve onun için bayağı petler biriktirdim. 3 tane size Frost'unuz varsa eğer bu oyunda 3 tane golden şey vereceğim. 3 tane golden penguin vereceğim. Bir de Fly Ride Griffin vereceğim. 3 golden penguinlerden biri Fly Ride, biri Ride, biri de Fly. İkisi full seviye ama bir tanesi böyle junior'da kaldı. Eğer isterseniz, eğer verecekseniz onlara beklerim arkadaşlık isteklerinizi. Geldiğinde de kabul ederim. Ya da yoruma şeylerinizi yazabilirsiniz. Böyle şu adlarınız var ya hani oyundaki. Oyundaki adlarınızı, kullanıcı adlarınızı yazın. Ben size arkadaşlık atarım. Frost'lular ama sadece. Belki yakında petlerim olursa güzel böyle gereksiz petlerimi de dağıtabilirim varsa. Böyle emu falan var. Ama emu şimdi gitti. Trade'le verdim. Şimdi hemen şurayı da yapmadım. Tamam. Oldu. 3 kat yaptık. Şimdi televizyonu koymadan önce bunu siliyoruz. Ondan sonra buradakini de siliyoruz. Böyle olması gerekiyor. Ondan sonra bunları sildikten sonra böyle bir görüntünün oluşması şart. Yoksa olmaz. Şimdi böyle bir görüntü oluştu ya. Şimdi buranın üstüne şey yapacağız. Böyle televizyonumuzu koyacağız. Hemen buraya TV yazalım. Şimdi siz böyle güzel TV'ler de alabilirsiniz ama ben küçük TV'den alacağım. Yeni başlayanlar da küçük TV'yi alabilir. Evlerinde TV yok ama alabilir böyle. Heh. Böyle ortası bende olmamıştı. O yüzden ben ortasını şey yapmıştım. Aa durun, ortasını da satacaktık, unuttum. Ortasını da satın. Ortasını da satacağız. Şu an olmuyor. Aa, yapıt bozuldu.
Ortasını da satacaksınız ki ortası da olsun böyle. Şimdi ben yapıtı böyle 10 saat yapmakla tekrar uğraşmayacağım. Buraya blok yazacağım. Böyle yazıp aratacağım. Burada böyle 5 TL'lik bloklar var. Onları seçeceğim. Hiç böyle yapıt yapmaya gerek yok. Yapıtta böyle yanlış olunca arkasına böyle şeyler koyunca sonra ben tabii bunu satacağım. Çünkü bu arkada durmayacak. Şimdi hemen şey yapıyoruz. Bunu böyle içeri birazcık geçiriyoruz. Ha, şöyle. Şu an bu burada. Bir tanesini alıp buraya yapıştıracağız. Aa, bu şey içinde, tamam. Şöyle böyle durması gerek de o birazcık zor oldu. Hemen şöyle yapalım. Heh, oldu. O blok birazdan yardım için. Şimdi burayı da satıyorsunuz. Şimdi bu blok ne işe yarayacak diyebilirsiniz. Bu blok dik durmasını sağlıyor. Az önce hani dik durdu ya. Onu sağlıyor. Şimdi hemen buradan buraya gidiyoruz tekrar. Şimdi buradan şunu alıyoruz. Hemen getiriyorum ben buraya. Heh, böyle dik duruyor. Ama öncelikle bunu koymalısınız ki yani olsun. Bunu da çekmeniz gerek, yoksa televizyon yan duruyor. Bunu hemen alıp şuraya yapıştırıyorum. Koyuyorum yani. Şimdi hemen şunu şöyle yapıyorum. Birazcık arkasına girmesi gerek çünkü yani yoksa olmaz. Tutmaz yani, onu böyle şey yapmaz. Birazcık daha içine girdirebilirsiniz. Önde çıkması gerekiyor çünkü. Sonra arkasına da bunu kullanmamıza gerek kalmayacak. Çünkü o diğeri tutacak onu. O yüzden arkasını da yaptığımızda daha kolay olacak. Şimdi şöyle birazcık geçirmeye çalışıyorum. Heh. Şimdi bu boyut yeterli. Şimdi böyle yapıyorum. Böyle küçük oldu değil mi? Şimdi bunu böyle normalde içinden geçti. Bende bug olmuş demek ki. Böyle küçük bir şey oluyor değil mi? Şimdi tekrardan bundan alıyorsunuz. Bu sefer şeye gerek yok. Bazen böyle tıklıyorsunuz gelmiyorsa şey yapıyordur oyun. Bug'a girmiştir. Birazcık bekleyin ya da tekrar almayı deneyin. Şimdi şöyle. Evet. Böyle yaptık gibi bir şey. Heh. Şimdi bu içine girdi birazcık. Aa, tekrar geldi. Bir saniye. He, bu öndekiymiş. Hemen şöyle yapıştırmaya çalışalım. Heh, tamam. Oldu böyle. Televizyon şu anda bitti ama siz isterseniz buraya kitap falan koyabilirsiniz, eşyaları. Ben bunlardan koyacağım. Çünkü bunlar yan duranlar.
Böyle küçükleri seçiyorum ben. Kitaplıkta da büyükleri seçmelisiniz. Çünkü büyükleri seçmezseniz şey oluyor. Hep bunlar yan duruyor. Dik durmadıkları için birazcık zor oluyor. Ve böyle hazır. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte böyle yeni başlayanlar için uygun olan böyle küçük bir televizyon ünitesi yaptık. Böyle 100 TL falan da olmadı yani. Bende 50 TL falan vardı ilk başta. Şu an 42 TL'm kaldı. Yani çok ucuza bunu yapabiliyoruz. Şimdi sadece renklendirme kaldı. Böyle mesela hangisini yapalım? Burayı sarı yapalım. Güzel olur. Televizyon çekebilirsiniz. Yani televizyonu çektiğinizde bir şey olmuyor. Korkmayın gidecek diye. Aa, yapıt bozuldu tekrar. <laughs> Şimdi bunu tekrar yapacağız. Birazcık zor oldu ama yani yapılıyor, yapılıyor, yapılabiliyor. Birazcık zor oluyor, yapıt bozulabiliyor yani. Siz düşünün artık. Hemen şöyle yapacağım tekrar. Birazdan tekrar onu almam gerekecek çünkü yapıt bozuldu. Şunu çıkaralım. Hemen şöyle. Hemen yapacağım çünkü birazcık zor olabiliyor yani. Siz biliyorsunuz, build yapanlar bilir bu oyundaki. Bu oyundaki build yapanlar çok iyi biliyordur zor olduğunu build yapmaların. Bayağı zor olduğunu biliyordur. Bazen build olmuyor ya da böyle şey oluyor, sıkışıyor falan. Olmayabiliyor. Onu buildçiler biliyor bu oyundaki. Onun için böyle ben de onlardan birisiyim. Şimdi bunu yaptım. Şimdi sadece şurayı ve burayı tekrardan buraya çıkaracağım. Heh. Şimdi oraya kitap koyacağım tekrar. Şimdi şey yapacağım. Blok yazacağım tekrar. Yazdım. Hemen gönderiyorum. Tekrardan yapmak gerekecek çünkü birazcık zor oluyor. Cidden zor. Şöyle yapacağım. Şimdi şöyle birazcık daha ileri getirebilirim. Şuradan yapıyorum ki daha kolay olsun. Çünkü önden yapınca direkt öne geçiyor. Şöyle birazcık içine yapıyorum. Aa, fazla yapmışım. Hemen. Heh, tamam. Böyle olur. Şimdi bunu çıkarıyorum.
Dik durması gerek de. Oradaki şeyler yüzünden dik durmuyor. Aa, dur bir saniye. Heh, tamam, dik durdu. Böyle olacak işte. Televizyonun içinden geçmesi gerek. Bunu artık satabiliriz. Şimdi. Ay, evet olacak gibi. Heh, tamam oldu böyle. Ben şimdi açayım bunu ışık için. Böyle tamam. Şimdi arkasına da hemen alıyorum oradan eşyamı ve yapıyorum. Birazdan ben bunun boyamasına geçeceğim ama böyle hiç şey yapmayın siz böyle. Mesela böyle arkasından tutmayın böyle. Çekiştirmeyin yoksa yapıt gider ve tekrar uğraşmak zorunda kalırsınız. Şu an kırmızı oldu. Birazcık korkunç gibi. Şimdi hemen buradan ben sarıyı tekrar yapacağım. Şu ton olması gerekiyor. Evet. Şimdi son olarak da bunu yapacağım. Eğer böyle renkler iç içe giriyorsa aynı renkleri yapmayı deneyin. Çünkü aynı renklerin olunca renkler iç içe girmiyor ve karışmıyor. Bu çok iyi bir şey. Hemen şuradan da siyahı seçeceğim. Bu gri. Böyle siyahı da seçiyorum. Ortasına da kırmızıyı seçmeyi düşünüyorum. Kırmızı olabilir, güzel olur. Şimdi buradan bunun ortasına kırmızı. Heh, bu. Bunu seçiyorum. Bir de bunun arkasına da tekrar bir kırmızı seçeceğim. Şu an seçemiyorum ama daha sonra bekleyince belki seçebiliriz. Şu an yapıt bitti. Böyle isterseniz şey koyabilirsiniz böyle. Buraya yazıp koyabilirsiniz. Buraya böyle aratıp böyle koyabilirsiniz. Ben şu an bunu koyamıyorum. Mesela şu 26'lıktan falan koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. Zaten bu yapıt bunun işte aynısı. Güzel yaptım. Şimdi tekrar şey yapacağım. Çünkü bazen olmuyor falan. Şimdi tekrar yapmayı deneyeceğim. Olmuyor. Biraz bekleyince olur sizde. Evi kilitledim yanlışlıkla. Ha. Ben böyle şeyler yaptım. Bunları yapmak kolay. Yani bunları yapamıyorsanız yani bunları yapmak kolaydı. Mesela şunu ve şunu yapmak bayağı uzun sürüyor yani. Onlar çok zor. Çünkü yapamıyorsun. Çok zor yani. Onları yapmak için herhalde böyle bir saatim falan ayırmıştım şunun için. Bunun için de bir saat yani bayağı zor. Ama kitapları koymak kolay. Üst üste böyle koydu. Nasıl olmuş? Burada cidden böyle düğmeleri varmış gibi. Çamaşır makinesi burada alakasız ama böyle bazı yerlere böyle şeyler yapabiliyorum. Burada da kitap okuma yeri var. Bunlardan ben eğer böyle param fazla olunca böyle 2-3 tane 2-3 tane böyle koyacağım. Burası kütüphane gibi bir yer olmasını düşünüyorum ama şu an bir tane var. Şimdi bakalım tekrar olacak mı? Böyle bekleyince demiştim ya size. Birazcık yapıt gitti.
Artık yapıt şey oldu. Ama yapıtı gördünüz yani. Yapıt böyle güzel oluyor böyle. Bunun gibi işte. Bunun gibi yapabiliyorsunuz. Size onun nasıl yapılacağını öğrettim. Yapıt 2-3 kere bozuldu. Ama olsun. Bunlar hep kolay ya. Bunları yapabilirsiniz. Bunları anlatmayacağım. Mesela bunu nasıl yaptın? Sihirle mi yaptın? Hayır. Söylerim birazdan. Şimdi size burada bunu da yapacağım. Ekstra. Şimdi önce buraya gelip bloklardan 2-3 tane almalısınız. Böyle ben 2-3 tane almalısınız. En az 3 tane. Şimdi buraya bunu koyuyorum. Böyle yamuk koysanız bile olur. Yamuk koysanız bile oluyor. Şimdi bunu böyle yapınca oldu. Şimdi buraya böyle tabela falan koymak istiyorsanız buraya ne yazıyorsunuz? Buraya yazacağım. Ondan sonra buraya tabelamı koyacağım. Ondan sonra olacak. Şimdi yapayım mı? Hemen yapıyorum. Şimdi ben tabelayı koyacağım böyle. Bundan koydum ben. Siz daha farklı koyabilirsiniz tabelalardan. Şimdi bunları sadece silmek kaldı. Hem paranızın sadece 16 TL'si gidiyor. Bu kadar. Ama uzun sürerse şey olduğu için böyle şey olabiliyor. Oradakiler 4 TL'ye falan düşebiliyor. Buraya da şimdi mesela böyle bir şeyler yazabiliyorsunuz. Ben yazayım. Böyle bir şeyler yazabiliyorsunuz. Böyle ben yazdım şimdi. Bunlar havada durması için arkadaşlarınız bilmiyorsa onları şaşırtabilirsiniz. Ya da böyle arkadaşlarınıza bunu nasıl yaptığınızı söyleyebilirsiniz daha sonra. Bunu böyle ben sileceğim şimdi. Daha sonra çünkü ben yaparım bunun aynısını. Burada işte böyle şeyler var. Bunu ben anlatmayacağım. Zaten yaparsınız. Sadece ağaç 2 TL'lik ağaçları alıp böyle kalp şekli veriyorsunuz. Birazcık fazla paraya ihtiyacınız var. Çünkü kalp şeklinde biraz fazla ağaç kullanmak gerekiyor. Böyle kalp şeklinde ağaç yaptım. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Eğer bunu istiyorsanız 30 like atıyorsunuz. Bunu istiyorsanız da 20 like. Ve eğer o sudaki şey için de 40 like. Çünkü o bayağı zor bir iş ve bayağı para istiyor yani. Benim şu an 62 TL'm var ama diğer videolarda kasarsam gösteririm size. Böyle bayağı param olur. O zaman yapabiliriz. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın ve çanları da açın. Görüşürüz.